Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fall Guys'a Fatih dayımızla hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Arkadaşlar Fall Guys'a yeni güncelleme geldi, yeni harita eklendi ve mevcut haritalara da yeni zorluklar eklendi. Biz de sizlerle bugün onları inceleyeceğiz ve win almaya çalışacağız. Daha fazla Fall Guys için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarda yazın bakalım siz de oynuyor musunuz oyunu ve Fatih Dayı'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım, oyun ekranımız geldi, görüyorsunuz bugün böyle kız kostümü bir Viking, kız bir Vikingci olarak win almaya çalışacağım. Dayı da tüpçü.
Bu ne oğlum?
<laughs> Dayı ola ola tüpçü mü oldu?
Lan ne tüpçüsü oğlum? Görmüyor musun? Baksana astronot gibi bir şeyim ben.
Yo, bu suyun altına giren tüpçü kostümü.
Tüpçü deme bana. Kardeş tüp ha tü, yani suyun içine giriyor ya.
Dalgıç kostümü, dalgıç kostümü.
Tüp mü? Ha, ha baba tüpçü deme bana. Tüpçü dedin mi öyle olmaz ki ya koca şeye.
Arkadaşlar ben de görmüş olduğunuz gibi Vik şey kız Vikingim. Haydi bakalım başlayalım.
Viking.
Ve gençler haydi bakalım.
Abi hit paradeyle başlıyoruz.
Yardıracağız.
Ama Ümit hepsinde bir yenilik var ha şeylerin. Çok güzel yapmışlar. Abi şuradan bir düşmezse.
Hadi be, nasıl düştüm ya? Mis, mis gibi de geçmiştim.
Lan baba top. Vay ağzını burnunu kırayım ya.
Bakalım Hit Parade'da ben daha hiç yenilik göremedim. Aa, şurada toplar vardı, onu gördüm.
Abi top koymuşlar şuraya. Şuraya top koymuşlar.
Evet, onu gördüm.
Dur bir dur iki dakika bir vurma bir dur. Ya Allah belanızı vermesin.
Hadi açın kapıyı.
Bir o vurdu bir o vurdu.
Açın kapıyı.
<laughs> Açık kapıyı biz geldik lan. Lan aç kapıyı lan.
Tamamdır.
Şuradan geçtik. Aa toplar var burada. Burada toplar var gene eskisi gibi.
Hadi baba çek şunu.
Oha ya.
Tırman oğlum, tırman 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 biter o.
Seninki bitti. Biz ne yapacağız?
Hadi dayı, çok az kişi kaldı. Dayı geçemeyecek. Elveda. Ve gençler işte karşınızda yeni harita Big Fence. Yeni güncellemeyle gelen sıfır komple yeni harita arkadaşlar. Yeni bir şey eklenen harita değil. Komple yeni olarak geldi bu harita Big Fence.
Ümit.
Dayımız elendi.
Ortadan ak git Ümit böyle.
Haydi bakalım.
Ortadan yardır git babuş. Hadi bakayım. Ümidi destekliyoruz biz gençler.
Selamun aleyküm.
Elendik ağzını burnunu kırayım. Son çizgide eğlenir mi la?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ah!
Şu geçer şimdi. Hop.
Ha, Ümit sakin. Sakin.
Tamamdır.
Çok elenen olacak. O yüzden dolayı yandan yana atla.
İlk yeri bitirdik.
Oğlum üstten de bir şey gidiyor. Ne lan?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şurada biraz beklerim.
Sakin, sakin, sakin. Evet bekliyoruz.
Selamun aleyküm. İki de bitti.
Süper lan. Hadi lan Viking usta. Viking Ümidi destekliyoruz Viking Ümidi.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Sakin, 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 sakin. Ümit yanındakini bekle. Evet bir o tarafa daha geç.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Normal zıpla. Normal zıpla.
Hop.
Evet, evet, evet.
Lan ters yönde dönüyor. Ben de diyorum niye bitiremiyorum. Aa!
Ya!
<laughs> Ya ters yönde dönüyor ya.
Ay babayın ya. Ağzını kırdım. Yan taraftakini atlayıversene, bir şey yok.
Aynen yönüne doğru oynamam gerekiyor. Yoksa kafam karışıyor.
Aynen aynen, bekle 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 bekle.
Şimdi
Şimdi evet oradakine.
tamam. Şimdi bu tarafa doğru yürüyeceğim. Yoksa kafam karışıyor. Heh.
Tamam kardeş, bu kadar. Hayır!
Hayır. Ya bu yeni harita çıldırtacak beni.
<laughs> Babuş Viking'i ezdi ya bildiğin.
Çok hızlı geçmem lazım lan.
Yok yok.
Bitecek.
Zaten geçemediler. Yok yok geçemediler. Zamandan kaynaklı biraz bekleyebilirsin Ümit. Bekle abi şimdi. Şimdi evet oraya. Sakin. Sakin, gene yanlış yere atladın.
Ya çekil bir ninja peşimden ya.
Öndekine.
Allah Allah.
Şimdi şimdi.
Cins misin nesin aga?
Babuş. Daha sekiz kişi geçti ama süre bitebilir Ümit. O yüzden dolayı biraz sakin.
Aynen dayı, o yüzden hızlı oynamaya çalışıyorum.
Bir ileridekine atla.
Tamam.
Arkandan geliyor. Bir zıpla oradan sonra atla.
Şunu bir atlatayım da.
Heh. Ön taraftakine.
Tamam. Oh, hadi oğlum hadi.
Süper lan adam.
Hadi.
Adamsın lan.
Selamun aleyküm ve yeni haritayı da gördünüz gençler.
Geçiyordu. Oy.
Ve gençler yumurta kapmacadayız diye ben kırmızı takımdayım. Haydi bakalım dayı.
Ümidi'yi destekliyoruz. Hadi bakayım gençler şöyle. Dal ortaya Ümit.
Aldım bir kırmızı.
Altın yumurtayı aldım. Yürü yürü yürü.
Aldım bir altın, bırakın beni.
Oğlum bırakınsana adamı.
Takım arkadaşıyız biz beyler.
Seninkiler de
Ah, attım onu içeriye. Artık full savunma yapacağım.
helal lan. Oo, üç tane kırmızı. Ümit sen dur orada.
Full savunma. Lan çekil lan.
Maviler, maviler, maviler götürüyor.
Tamam, savunma yapacağım. Gelin lan.
Savunma abi, savunma abi. Sen dur orada.
Gel gel. Sen hayırdır oğlum?
Bak maviye vur. Vur, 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 vur.
Sen hayırdır? Kimin yumurtasını çaldığını sanıyorsun? Tamam.
Hah, hah. Oy, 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 oy. İyisiniz, iyisiniz. Hadi abi, hadi abi.
Kapatın beyler, kapatın. Kapatın yolu. Şunu durdurun.
Bak, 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 bak.
Tamam.
Maviye bak, iki tane aldım. İki tane. İki yumurtanız birden çıktı.
Onu geri sokun beyler.
Sokun lan şunları.
Tamam. Sakiniz.
Ümit mavi gene çıkar diyor. Mavi gene çıkar diyor. İki taraftan da.
Tamam. Tuttum. Geri girdi içeri.
Ya oğlum ya.
Tamamdır. Oha! O bir tanesini çıkarttı. Onu geri almamız lazım. Neyse ben savunmada kalayım. Bizimkiler oynasınlar.
Savunmada, savunmada kalın Ümit.
Aynen full savunmada duracağım ben gençler.
Şu alt. Oo, süper, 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 süper.
Sarı geldi.
Getirdiler iki üç tane.
Tamam. Gel lan sarı, sen hayırdır.
Oo, sarı da topluyor vallahi.
Koruyun beyler, koruyun, koruyun, koruyun.
Sarılar da kendini topladı.
Biz iyiyiz. Biz yirmi dokuzuz.
Şu an tamam, maviler sıkıntıda, maviler sıkıntıda. Maviyi tut Ümit getiriyor.
Tuttum.
Sarı da var orada bir tane.
Tamam.
Oy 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 oy.
Onu da tuttum. Mavi, maviyi kaçırdılar ya.
Lan mavi getirdi.
Maviler iyi oynuyor. Bak mavi çıkmadan götürüyor. Beyler alın geri şunu.
Ulan kız sarı götürüyor. Ne yapıyorsunuz lan yine?
Vallahi kardeş dışarı atıyorlar, çok kolay. Neyse sakiniz sakiniz. Hadi on üç oldu. Sarılar on üç. Sarılar bir koptu sanki, pes ettiler. Sarılar bıraktı sarılar. Güzel.
Tamam ya abi.
Hadi aldık gibi. O son on saniye. sekiz, yedi. Sarılar bir buga daha girdi tekrardan gençler <laughs> gördüğünüz gibi.
Sarılar klasik arkadaşlar. Hiç formdan düşmüyorlar.
Bırak. otuz iki. Abi iyiyiz. Helal lan.
Sarılar hiç formdan düşmüyor. Kendilerini çok iyi koruyorlar. Helal olsun. Sarı takım demek elenmek demek. Yarı yarıya mı? Yok. Üçte biri mi gidiyor?
yirmi. Evet. yirmi kişi kalıyor.
Haydi bakalım. Yarı final. Gençler yirmi kişi final verdi.
Abi ya yirmi kişi final ya.
Dayı yirmi kişi final mi olur?
Ya bozuk lan bu oyun. Oğlum güncellemeden sonra ne olmuş la bu oyuna?
Aynen beş. Lan burada yirmi kişi biz nasıl oynayacağız? Koş. <laughs> Peşinden koşacağım.
Bir şeyler olur ya şimdi Ümit. Oo abi şimdi bak düşüyor ya şey platform. Herkes bir yere sıkışacak zaten.
Aynen.
Oradan sonra herkes cört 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 cört. Cörtingen olacaklar. Hadi bakalım lan.
Hop.
Ümit destekliyor.
Oha. Şuna bak, adamın çarpması bile beni etkiliyor abi.
Aa,
Bu nasıl bir oyun ya? Tamam. Vallahi oradan düşüp buraya doğru gelecekler.
Ümit bir üste çık. Bir üste çıkmaya çalış.
Belli oldu.
Lan şu platformun bir üstüne çıkmaya çalış. Aa, burada kimse yok.
Aha. Hop.
Koş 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 koş.
Tamam.
Vay babayın otuz kişi kalacaksınız.
yirmi kişi burada oynanır mı aga be? Tamam. Hop. Düşün lan. Dayı ben önde duruyorum ki süpürmesin.
Oğlum bir Vallahi kardeş iyi bak şeye.
Yoksa milleti süpürü... Aha. Ay kaç kaç kaç. Yoksa süpürdü mü sen de gidiyorsun onunla. Tamam.
Zaten rahmetli olacaksınız zaten. Hile varsa aranızda bir tane o kurtarır.
Tamam. Aynen. Hop.
Zıpla!
Hop.
En son platformda gidecek şimdi ne yapacaksınız?
Hop. Hop.
Abi yirmi kişi final burayı verdi ya.
Hop. Daha yirmi miyiz la?
Süper. dört kişi gitmiş Ümit.
Tamam.
Hadi abi neden olmasın? Neden olmasın?
Aynen deneyeceğiz. Tutma lan.
Joystick'i kullan Ümit. Birbirine denk getirme. Biraz ileri geri yaparaktan oyna.
Dayı en, benim benim taktiğim ileride duracağım. Ve öldüm. <laughs> Ama orada ben anlamadım ki dayı, bastım zıplamaya, kafamı çarptım bir yere. Ve gençler yarı finaldeyiz. Yine dayımızla bayağı oynadık. Hadi dayı. Bizim takımı coşturmamız lazım.
Baba takımlı yüzük. Takımlı yüzük hadi.
Mavi takım.
Hadi.
O yukarıda altın var, hemen gideceğim.
Hemen
Dayı sen aşağıdakini al.
hemen ben bir, bir aldım hemen.
Sen onu al.
Hoppa şuradan geçtim babuş ben. Helal lan. Çok güzel.
Oha üç takım var dayı lan.
Evet evet evet. Hop. Hadi be.
Hadi ver şuraya artık bir tane.
Kırmızı geç.
Ben yukarıda bekliyorum. Aha verdi. Arkadaşlar şey olmasa da şurada var. Helal mavi.
Oğlum kötüyüz lan.
Geç mavi. Hadi dayı toparlayacağız. Bir tane altından geçersek tamam.
Ben geçtim şundan.
Lan önümüzdeki kırmızı geçti ya. Tamam geçtim.
Şuradan maviye geçiyorum.
Lan yakalamışlar bizi.
Geçtim helal. Oğlum otuz beş otuz dört hadi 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 hızlı. Şurada iki tane var. İkisinden de geçiyorum lan. Şuradan ona geçtim. Çekil. Şuradan da geçtim.
Ben de geçtim.
Oh. otuz sekiz otuz sekiz bu sefer de kırmızılarla oldu. Şuradan geçtim.
Tamam.
Hop, şuradan.
Kırkız.
Helal lan. kırk bir on dört saniye.
on beş saniye.
Hadi lütfen ya. Altın var ve bitiriyorum. Altından geçiyorum ve bitiriyorum.
Tamam. kırk üç oldu. kırk bir.
İşte bu kadar lan.
Hadi bitir artık ya.
kırk sekiz.
üç, iki, bir ve finaldeyiz.
Bitti bitti ya. Bitti ya. Son altınla var ya.
Finaldeyiz. Helal olsun be dayı be.
Final lan adamız lan.
Oy hocam artık bir güzel final ver ya.
Hadi be abi artık win istiyoruz be. Hadi lütfen be.
on üç, on iki, on bir, on, on kişi final oynayacağız. Tabi verirse bazen bir cinsli tutuyor.
Verir verir artık final geldi ya.
Ve gençler dayımızla finaldeyiz. Ya beni arkaya vermiş dayı ya. Sen görebildin mi kendini?
İki final. Göremedim daha.
Ben arkada sağdayım ya.
Çok heyecanlıydı. En ön
Tamam dayı sen öndesin. Dayı sen orta soldan git, ben sağdan gideyim. Hadi bakalım.
diyorum lan.
Aramızdan şanslı olan olacak mı?
Yardır lan.
Dayı nasıl geride kaldın başlar başlamaz?
Sayın kardeş. Hayır geride değilim. Kim diyor gerideyim diye.
<laughs> Tamam. Bilmiyorum, sanki geride kaldın gibi gördüm. Tamam.
Kardeş şuradan.
Bir tane vurdu bana.
Şuradan baba. Şuradan baba.
Sakince devam ediyorum.
Süper şuradanım. Ya yavaşlan. Oğlum ne ara gittiniz oraya kadar ya?
Vallahi ya ne ara uçtular be.
Ya Allah belanı vermesin top gibi ya.
Çok hızlılar. Sakin dayı, sakin geçeceğiz. Tutma lan. Ya terbiyesiz herif. Terbiyesiz. Terbiyesiz adamsın ya. Evet arkadaşlar çok çok kötüydü ya.
Hayır be. Abi çok. Bu ne ya? Şeyin orada tıkandık kaldık.
Çok zor ya.
Ağzını burnunu kırayım. Ne ara gittin lan sen oraya?
Neyse. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi size iki tane final gösterdik. Bir tanesinde ben yalnız başıma yirmi kişi Jump Showdown'daydım.
Ay babayın.
Bir tanesinde dayımızla çok güzel finale kadar yürüdük. Ve dayımızla birlikte finalde ee, o bu dağı tırmanamadık. Ama görmüş olduğunuz gibi bütün haritalara neredeyse yeni şeyler eklemişler. Yeni kostümler de gelecek daha. Onlar daha eklememişler. Onlar da bir dahaki videoda olur belki. Ve gençler yepyeni bir haritamız da vardı. Onu da sizlerle birlikte oynadık ve geçtik. Dayımızın kanalına abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapın gençler. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.